Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittiğini söyledi. Bir takım melekler geceleyin, diğer bir takımı da gündüz vakti birbiri ardınca gelip sizin aranızda bulunurlar. Onlar sabah namazı ile ikindi namazında bir araya gelirler. Geceleyin aranızda kalmış olanlar Allah'ın huzuruna çıkarlar. Allah Teala kullarının halini çok iyi bildiği halde meleklere, "Kullarımı ne halde bıraktınız?" diye sorar. Melekler, "Onları namaz kılarken bıraktık, yanlarına da namaz kılarken varmıştık" derler. Hadisle ilgili bir kıssa. Sabahın şahidi melekler. Mustafa, küçük bir Anadolu kasabasında yaşayan, ellili yaşlarında ömrünü çiftçilikle geçirmiş bir adamdı. Gençliğinden beri namazına sadık, her sabah ezanla birlikte uyanan, gününü Allah'ın zikriyle geçiren biriydi. Özellikle sabah ve ikindi namazlarını kaçırmamaya büyük özen gösterirdi. Ancak bir gün işler ters gitmeye başladı. Tarlasındaki mahsuller kuraklıktan dolayı zarar görmüş, borçları birikmişti. İçindeki sıkıntıyı kimseye belli etmese de her gün daha fazla içine kapanıyordu. Sabah namazına kalkma alışkanlığı bile zayıflamaya başlamıştı. Zaten her şey kötü gidiyor, dua etsem de değişen bir şey olmuyor diye düşündüğü geceler oluyordu. Bir sabah gözlerini açtığında güneş doğmuştu. Sabah namazını kaçırdığını fark etti. İçinde garip bir burukluk hissetti ama bugün de böyle olsun diyerek kalktı ve güne devam etti. Ancak içindeki huzursuzluk gün boyunca peşini bırakmadı. O gece rüyasında iki melek gördü. Onlar Rablerinin huzuruna çıkıyor ve onlara soruluyordu. Kulumuzu ne halde bıraktınız? Meleklerden biri üzgün bir sesle cevap verdi. Ya Rabbi, onu her sabah namazda secde ederken görürdük ama bu sabah onu uykuda bıraktık. Bu sözler Mustafa'nın yüreğinde derin bir sızıya dönüştü. Uyandığında kalbi hızlı hızlı çarpıyordu. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Allah'ım, sen beni her an görüyorsun. Meleklerim de şahitlik ediyor. Nasıl gaflete düştüm? Diyerek abdest aldı ve seccadesine yöneldi. O günden sonra ne kadar zor durumda olursa olsun namazlarını asla aksatmamaya karar verdi. Çünkü biliyordu ki her vakit onu izleyen ve şahitlik eden melekler vardı. Ve en önemlisi Rabbi onu her an görüyordu.